YÜKLERİNDEN KURTUL. Yük taşıdığın şeylerin tümü. Ağırlıkların, altında ezildiğin, isteksizliğin, sıkıntıların, yapmak istemediklerin, ağzına boğazına dek dolmuşluğun, zorunlulukların ve sırtındakiler. Bu yükleri sırtından indirdiğin kadar karışırsın hayata. Göremediklerini görür, işitemediklerini işitir, tatmadıklarını tadarsın. Yürüdüğün yol kısalır, omuzların daha dik durur. Cebindeki yük borçlarındır. Ekonomideki yük işsizliktir, enflasyondur. Üretememenin, kendi kendine yetememenin fukaralığıdır. Bunu hissetmen kolaydır da bu yükleri sana yükleyeni idrak etmek zordur. Seni taşısın diye seçtiğin omuzundaki en ağır yük olmuştur. Çözdüğünden daha fazla sorun çıkaranlar da yük olur sana. Sürekli yük altında ezilenler ilerleyemezler, gelişemezler, koşamazlar. Seni taşıma iddiasındakiler senin yükün olmuştur. Ülkenin sırtında yük olanlar senin de yükün halini alınca çare üretmek kaçınılmaz olacaktır. Çare yüklerini sırtından atmaktır. Bu yükleri sırtından atmak senin kurtuluşun, refahın, hafiflemen, sağlığın olacaktır. YÜKÜNÜ ATMANIN 5 ÖDÜLÜ. 1. Hafiflersin. 2. Hayatın kolaylaşır. 3. Sırtındaki keneler gider. 4. Ekonomin düzelir. 5. Daha hızlı koşarsın. Kuşa kanadı ağır gelmez ama sana kanat olamayan sırtındaki en ağır yük olacaktır. Ve sorum şu, sırtında yük olanların farkında mısın?